Günaydın arkadaşlar. Kuzey Makedonya'da böyle tırcıların falan kaldı. Gece 10'da zar zor bulabildiğim bir oda. Benzinci. Burada kaldım. 10 numara 5 yıldız, bir de çocuk var. Garaja koydum motosikleti. Ondan sonra sabahın köründe, ya insan hiç mi yorulmaz? Bu konuya hiç değinmedim ama belki sonra yine anlatırım. Yani hakikaten gece 10'a kadar, dün belki 10 saat motosiklet kullandım. Yani sabahın körü 5.30'da uyandım ve gram yorgun değilim. Ya bunu anlamıyorum. Gerçekten hiç anlamıyorum. Yani bu bir haftadır, yani yola çıktığımdan beri bu iş böyle. Hiç yorulmuyorum ve acıkmıyorum da. Lan yoksa mevzu İstanbul muymuş ya? Kötü enerjili insanlar mıdır? Nedir bilmiyorum ama inanılmaz enerjik hissediyorum. Kendimi yerimde duramıyorum. Gerçekten bunu çok samimi söylüyorum. Самая интересная. Evet, yola devam. Bu da arkadaşımız. Haydi bakalım.